Eğreti tut üstünde. Yağmur gel biraz oynar sonra.
Makyaj yapıyorum şu an.
Anlamadım.
Dolu bir kız geliyormuş buna. Güzel eğitim. Ya alınmaz şimdi.
Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo hayvane. Dama
Arkadaşlar selam. Dört kişi makyajımı ben yaptım. Number one annem. Anne gözünü kapat göster farını. Number two halam. Hala gözünü de kapat göster makyajını. Ben.
Uzun ya.
Ben Nuray halam ve Öykü. Öykü gözünü kapat. Makyaj yaptıklarımı gösteriyorum. Bu Handan halam.
Ben yapmadım.
Alsın. Ve kaynana. Gözünü kapat. Hmm. Hepimiz fıstık gibiyiz. Değil mi?
Var galiba.
Of güzel.
Aa, ben de biliyorum.
Ne oldu? Herkes elendi.
Çık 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 çık. Oy maşallah. Maşallah kızıma maşallah.
Baba ritme göre hareket etmen gerekiyor.
Kaynana yaptınız. Bunlar oynasın ben bunu. Maşallah. Nasıl oynuyor? Allah'ım ya. Aşkım mendilin yok. Çok güzel oynuyor. Zaten bunu kadın güzel oynuyor. Hoppana hoppana.
Arkadaşlar bu da dedoşum. Dedem kendini kime benzetti?
Ha.
Kime?
Ne?
Mahoa demiştin ya.
Ha, mağa, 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 mağa.
<laughs> Kabanıyla beraber. E dede hadi kalk, beş dakikaya
Mağa.
İdris abi.
çıkıyormuşuz.
Ha can.
Ay pardon.
Hayır, YouTube'a çekiyorum.
Ha.
Sorun değil. Doğal olman lazım zaten.
Merhaba.
Heh.
Ha, nasılsın tatlım?
İyiyim, iyiyim anne. Allah'a şükür.
Çok şükür.
Allah bu günü
Şubat'ta yirmi bin lira olacak. Şimdi Ocak'ta da
Arkadaşlar fazla mı rüküş koyuyorum? Ya fazla mı rüküş?
Görüşüyoruz ya. Elimi öptürüyor.
Bir tane şey lazım sana ama daha makyaj böyle.
Of arkadaşlar, halamın lolitalık şaka mı?
Yok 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 yok. İstemiyor. Öyle. Ağır oluyorum.
Ve Ayhan abim baş harfinin olduğu kolye takmış.
Hemen kızı görüyor. Zafer kızı hemen şöyle yapıyor. Almışım.
Çoraplara fokus.
Böyle tekme yersen görürsün.
Only you.
Aa.
Oğlum böyle tuvalet değil, diğer tuvaletten yaptı.
Evet arkadaşlar, annem de
Nasıl ya?
Alafranga.
parlıyor. Of, kombine fokus.
Niye evde deneseydin ya?
Ya ana.
Ya olmuş işte, nesi var adamın?
Arda yine getirmiş.
He, biraz daha yeseydi.
Bir tane az yedim. Böyle ama şeye git. Bir iki kat.
Ama evde dedi.
Gelinimizi aldık. Ne diyorsun kaynana?
İyiyim. Ya henüz kaynanalığa da alışık değilim ama bu genç kadın nasıl kaynana olabilir?
Ay yani şuna bakın, on sekizinde daha yeni girdi.
Canlar, lütfen Yağmurcuğuma yorum yazın. Hani bu halası kaynana yaşında mı değil mi?
<laughs> Değil.
Sizce kaç yaşındayım ben?
Ben on sekize yeni girdiğini söyledim ama zaten.
Öyle mi?
Evet. Onlar şimdi muhtemelen on yedi on altı falan der ama.
Ay. Öptüm canlar. Öptüm sizi canlar.
Onlar da sizi.
Hadi. Geçin arkaya, koltuğumu düzeltin.
Gelin arabamızın tatlışlığı, damat beyimiz.
Peki. Peki. Çok güzel, tamam.
Çekiyorum hepinizi, çekiyorum. Burası.
Kendi isteğinizle Sayın Betül Karakaya hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Ergin beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet. Arkadaşlar selam. Takı sırası bekliyoruz.
Dur annen de baksın, annen de çek bari.
Takı sırası bekliyoruz annelerimizle.
Evet, takı sırası en sıkıcı şey.
Ve Arda. Arkadaşlar bunlar da danalar diyorum, şaka şaka. Yorulanlar ve ayakta durmak istemeyenler.
Bekle bekle çok yorulduk.
Arkadaşlar gerçekten pure chaos hakim. Hiçbir şekilde kimse bir şey dinlemiyor. Evet arkadaşlar, herkes biraz stres dolu, herkes biraz kaos ve mutluluk dolu.
Mutluyum.
Arkadaşlar saat altıya yirmi var ve çok saatlerdir burada ve artık çok yorulmuş durumdayız.
Evet, düğünün sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet, sonunda.
Herkesin gözünden uyku akıyor. Valla şu enerjim sıfır bu.